My Villacity nokta com'dan herkese merhabalar. Ben Deniz. Yüzlerce YouTube videosu çektik geçen yıllarda ve iki bin yirmi beşin yaz sezonuna başlamış bulunmaktayız. Öncelikle bravo. Gerçekten harika bir sezon olmasını diliyorum ve çekimlere yeni yeni başladık. Bugün de Villa Alternatif'teyiz. Bence güzel, aile sıcaklığında hoş bir villa. Merkezi olanakları yüksek, deniz manzarası bulunan, bence beğeneceğiniz bir villa. Şimdi onu hep beraber inceleyeceğiz. Şimdi hiç lafı uzatmıyorum. Hadi içeri geçelim. İçeride de sizleri bekleyen güzel detaylar var. Hepsini anlatacağım. Giriş yapar yapmaz hemen burada sizleri karşılayan büyük bir masamız var. Bu arada bu villamızın otopark bölümü de bulunuyor. Otopark da hemen şu barbekünün üst tarafında. Orada da hatta bir tane araç görüyor. Güvenli bir otopark bu arada, onu söyleyebilirim. Hemen girdikten sol tarafa doğru döndüğünüz zaman burada sizleri bir barbekü karşılıyor. Ailenizle beraber çok keyifli zaman geçireceğiniz ve bizim olmazsa olmazımız, çok kullanacağımız bir aktivitedir. Bence seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü villa tatillerinin olmazsa olmazı barbeküdür. Bu vilları diğer villalardan ayıran, çünkü beton yapılara çok fazla, e, diğer villalar sahip. Ancak bu villada yeşilliğe çok fazla önem verilmiş. Hatta ağaçlandırma olarak önem verilmiş. Arkanızda zeytin ağaçları var, burada meyve ağaçları var. Gerçekten çok güzel. Limon ağacı bile var. Limon ağacı mı o? Limon ağacına benziyor. Limon ağacı olabilir. <laughs> Bilemedim, onu siz söyleyin. Yine aynı şekilde yeşillikler etrafta da böyle devam ediyor. Gerçekten güzel detaylara sahip. Benim hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Hoşuma gitmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bence çok güzel bir deniz manzarasına sahip. Büyük bir havuzunun olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve güzel dizayn edilmiş. Burada sizleri karşılayan dört tane şezlongumuz ve iki kişilik iki tane, e, şezlong yataklarımız bulunuyor. Bunlar da güzel zamanlar geçirebileceğiniz güzel, e, çok fazla güzel dedim farkındayım ama hoşuma gittiği için söylüyorum. Bence hoş detaylar. Öyle havuzda sonsuzluk edası verilmiş bu arada. Burada havuz başında çok güzel deniz manzarasına dalabilirsiniz. Bunlar gerçekten hoş detaylar. Şimdi havuz terasımız bu kadar açıkçası. İçeriye geçeceğiz. İçeride de anlatacaklarım var. Hadi içeride görüşürüz. Burayı da atlamak istemiyorum. İçeriye geçmeden önce hemen havuz terasının sonunda bir tane de masa tenisimiz var. Burada da ailenizle, arkadaşlarınızla çok keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Zaten manzaramız, her şey çok güzel. Hadi şimdi içeri. Tekrardan merhabalar. Şimdi hemen havuz terasından içeri giriyoruz. İçeride de sizleri bekleyen sıcak bir atmosfer olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü bir aile sıcaklığındaki renkler seçilmiş salon ve mutfak bölümü için.
Mutfak bölümünde ihtiyacınız olan tüm araç gereçler bence var. Fırınından tutun bulaşık makinesine kadar, kettle'ına kadar, hatta filtre kahve makinesi ve Türk kahvesine kadar her şey var. Bazı villalarda cezve dahi göremiyoruz. Burada ev sahibi cezve severler için, çünkü Türk kahvesi bizim için önemli bir detay, cezve dahi koymuş. Yani rahatlıkla söyleyebilirim, tüm araç gereçler var. Hemen yan tarafında altı kişilik bir yemek masamız var. Gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Zaten muhtemelen, yani büyük ihtimalle yaz ayında siz yemeklerinizi de dışarıda tüketeceksinizdir. Burası daha böyle pratik, sabah kahvaltımı yapayım dışarı çıkayım edasında yapılmış bir masa. Hemen burada sol tarafında Amerikan bir mutfak zaten. Hemen bir salon bölümü bulunuyor. Salonun etrafında mesela bu renk uyumu da güzel olmuş aslında. Arkasına antresit yapmışlar ve birkaç tablo koymuşlar. Güzel böyle e, hoş detaylara sahip diyebiliriz. Çok güzel akıllı bir televizyonumuz var. Böyle rahat oturma grupları, ama oturma grupları herhangi bir şey olmasın diye şimdi koruma örtüsüyle örtülmüş. Ama krem rengi güzel koltuklardan oluşuyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dışarı çıkmadan önce böyle büyük bir boy aynamız var. Bu da güzel detaylar arasında. Ortak kullanım bir tane banyo tuvaletimiz var. Batuhan arkadaşım size göstersin. Ortak kullanım banyo tuvalet. Giriş katında bir tane yatak odamız bulunuyor. Yatak odamızda da ihtiyacınız olan her şey var. Makyaj bölümü, iki kişilik büyük bir yatak, komodinler, ütü yapabileceğiniz bir alan, gardırobumuz, böyle minik bir sevimli tablomuz. Buradan da deniz manzarasını görebiliyorsunuz bu arada. Üst katlarda da tabii daha ferah göreceksiniz. Burada da bir tane yine banyo tuvaletimiz var. Orayı da gösterelim sizlere. Güzel seramikler kullanılmış. Hoş. Gerçekten güzel. Şimdi üst katlara geçeceğiz. Üst katları da anlatacağım size. Hemen merdivenlerden. Hadi orada görüşürüz. Buranın üç katlı bir ev olduğunu söylemem gerekiyor. Birinci kattaki yatak odasını, banyosunu, tuvaletini, mutfağını, salonunu gösterdik. Şimdi merdivenlerden ikinci kata çıktık ve hemen sol tarafında ilk yatak odamıza giriyoruz. Burada da iki kişilik bir tane büyük yatağımız var. Bebekler için bir yatak, komodinler. Yine benzer bir tasarım ama burayı diğerlerinden ayıran güzel özellikler var. Yani çok büyük bir jacuzzi olduğunu söyleyebilirim. İki kişinin çok rahat bir şekilde kullanabileceği açık alan duşu bulunuyor. Bence çok güzel bir detay. Burada bu yatak odasındaki bu detaylara bayıldım. Birazcık soluk soluğa kaldım. Çünkü o aradaki kırpmalarda, geçmelerde çok beklemiyoruz. Hemen anlatıyoruz, yukarıya çıkıyoruz. O yüzden kusuruma bakmayın. Ve Bence bu villanın en güzel yanlarından bir tanesi şu deniz manzarası. Keyifli bir balkon olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Balkondan havuzu da görebiliyorsunuz. Deniz manzarasını da görüyorsunuz. Bence çok çok güzel detaylar bunlar. Yani bu villada deniz manzarasından eksik kalmayacaksınız. Şimdi diğer yatak odasına geçelim. Diğer yatak odası da bir önceki yatak odasının aynısı olduğunu söyleyebiliriz. Sadece ufak tefek renk farklılıkları var. Yine geniş iki kişilik yatağı, bebek için bir yatak. Burada yine büyük bir jacuzzi, açık alan banyo, tuvalet. Gerçekten keyifli, zevkli şeyler bunlar. Ben bu detayları seviyorum. Bu gardırobun rengi de çok güzelmiş bu arada. Böyle siyahımsı. Buraya da yakışmış yani. Yine onu tamamlayan bir makyaj bölümü bulunuyor. Bu arada balkon erişimleri birer kapıyla buluşuyor. Ortak kullanım bir balkon. Diğer odayla beraber. Burası da aynı şekilde deniz manzaralı. Ama buranın deniz manzarasını bir tık daha iyi gördüğünü söyleyebilirim. Ama üst kattaki deniz manzarası gerçekten çok güzel çünkü üste konumlandığı için. Şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Zaten orası da son kat. Hadi orada görüşürüz. Şimdi de en üst kata geldik. Burası sekiz kişinin konaklayabileceği, rahat konaklayabileceği bir villa. Üst katta çocuklara jest yapılmış. Yani bence muhtemelen burada çocuklara kalacağını düşünüyorum. İki tane tekli yatağımız bulunuyor. Yine kliması, komodinleri, makyaj bölümü, gardırobu, ortak kullanım tuvalet banyosu hepsi mevcut. Gerçekten burası çocukların çok beğeneceği bir alan olarak düşünüyorum. Bence alt kattaki yatak odaların bir tanesi burada olsa sanki daha iyi olurmuş. Çünkü buranın özel olduğunu düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyor musunuz bilmiyorum ama şu deniz manzarasına bir bakın. Bence bu villadaki en güzel deniz manzarasını görebileceğiniz yer burası. Gerçekten çok güzel detaylara sahip. Hani sabah uyandığınızı varsayıyorum. Kahvenizi alıp şu deniz manzarasında keyif yapacaksınız ya. Yani bunu, bunu ne sağlar bilmiyorum ama çok eğlenceli anlar. Evet, yani bu villamızı da inceledik. Sezonda bu şekilde villa inceleme videoları devam edecek. O yüzden videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı, isterseniz web sitemizdeki villaları inceleyip çekmemizi istediğiniz villaları yorum olarak yazabilirsiniz. Ya da bizlere fikir danışabilirsiniz, içerik önerebilirsiniz. İstediğinizi yapmakta özgürsünüz. Biz bu işi keyifle yapıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.